Gelen de var orada.
Evet, iki, üç, dört kişi iniyor kanka. dört kişi iniyor.
Oy bayağı iniyormuş ha. Ay ay orada Uzi var. O Uzi'ye girebiliyor muyuz? O ne öyle?
Aman sama de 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 set set. Oğlum Bayram, arkamdan adam geliyor.
Hani?
Son anda almasam var ya şeyi. Beni vuracak ya adam.
Dışarıda da var, dışarıda da var.
Vallahi bak ya.
Vallahi sesini almadım. Bir daha, bir daha.
Öldüm.
Ulan nasıl? Ulan beş beş mermim var.
Çekil, ben hepsi onu çekil. Mustafa, Mustafa. Bir tane daha indi. Ha seni.
Jilot var.
Seni seni.
Sonuncu botu da alalım ha.
Bir tane daha var. O da yukarıda ikinci katta. Duydum sesini.
Vallahi.
Ama can, ba can basmam lazım kanka.
Tamam, bas bas. Merdiven işinde.
Sana mı sıktı lan o?
Evet, evet. Ay bak yine ateş edemedim. İpne.
Almış eline de şeyi. İt. İt.
Aşağıda biri daha var. Bot mu o ya?
Neyse, güzel temizlik.
Toki'de takım var bro.
O D P'yi sen sıkıyordur inşallah.
O D P'yi ben sıkıyorum.
İyi.
Senin silahlar ne?
Of. M dört ile U M P var.
Güzel. Bende de Uzi.
Varmış ama. Beni kesecek it.
Bot mu?
O adam bot değildi kanka. Ee, ikinci katın sekizinde ikinci kattaki adamı kemplemeye çalışıyordu. Ben bitirdim. Yani içerideki pusan adama yardım ettim.
He, iyi.
Şu bina ikinci kat.
Marked a location.
Sağ bize bakan taraf.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Hırsız.
Sen öl ama artık ya. Sen öl ama artık ya. Ya sen artık öl yani bence. Kaldıracak şerefsiz şimdi gidip onu. Bas, basalım orayı ya.
Araba var mı burada? Biz oraya koşarken bizi vurur o ya.
Olması gerekiyor. Aha vurdu vallahi. Darla darla.
Vurdum bir it.
Allah'tan golsuzmuş da vuramadıydık.
Orta pencere. Neredesin? Tamam.
Buslayıp geliyorum.
Tamam. Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah.
Bak aynı pencere. Ya yeter artık ya.
Başlamasan mıydın ki bayram? Ben çok açıktayım. Kafalarını karıştırıyorum. Devam et.
El bombasına bayıldı biri.
Kafalarını karıştırıyorum kardeşim. <laughs> Koşuyorum sana doğru.
Ulan üst katmış lan.
Ölme de. Geldim geldim bekle. Oynama tek başına. Neresi gör söyle bana sadece.
Sisin içi.
He. İnme sakın, bomba atacağım.
Yo.
Şey bu daha önce ikinci kattakiler gibi yapayım mı? İkinci katta vurduğumu gibi. Ama risk var, biraz geç olur yani.
Aşağıdan da biri geliyor, dur.
Aşağıdan gelen bot olabilir.
Ben ona bakayım. Botsa bot, bekle. İki kişi var ama. Lan birisi beni vuruyor amına koyayım. Kim vuruyor beni çat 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 ya. Ya sikeceğim şimdi.
Kapıyı bir alalım ya. Kanka biri sağda biri solda ya.
Sağ taraftakiler değil mi? Evet. Şimdi buraya giremeyiz kanka. Ya bomba buraya sis atıp gireceğiz. Ya da büyük bomba atacaksın. Sola mı basacağız o zaman?
Bir de sola battım.
Bir tane daha at. Oğlum sola atmasaydım lan keşke.
Hadi davay.
<laughs> Ulan ya nereye basacağız şimdi? Sağa basalım o zaman.
Sağ. Sağ hadi. Tamam tamam. Öldüler.
Çok iyi çok iyi.
<laughs> Şimdi bak.
İkisi de sağdaymış bu arada adamların.
Ee, ne ara geçtiler şerefsizler.
Ha, burada olması lazım. Ha bak bak.
Gördüm gördüm bak şey
Marked a location.
Bak bak devam et devam et.
Uaz, Uaz'ı gördüm.
Yalnız dört kişilerse bizi üflerler ha, haberin olsun. <laughs>
Silah ne?
Ne M dört var.
Böyle iyiyim.
Ama arkamız. Patlat arabayı patlat.
Sis yok mu? Aman bomba yokmuş ya.
Arkasında yatıyor muhtemelen.
Mantara oynadım.
Ben de bu adam önümde.
Aldım. Yani bir baydım, candayım.
Bayıldı.
İki var mı?
Tamam.
Görmedim hiç bak.
Ben de görmedim kanka. Bakıyorum da kaldıracak mı diye.
Bir sis atayım. Öyle koruma. Yok ya, yok yok yok.
Tek başına mı geldin lan sen buraya? İt. Tam bu taraf.
Marked a location.
Ulan gördü mü ki bizi? O.
Duydum sesi. Tam önümüzde de.
Boğaz bay, boğaz bay.
Öl lan artık, öl lan artık.
As.
Ölmediler ya lan Bayram. yetmiş mermi sıktım herifler, ölmediler lan.
Devam ben bunu.
Sen ölme bari, sen kaç. Ben ölürüm artık. Ben ölürüm, ben ölürüm, sen kaç. Kan yok çünkü. Neyse ben safe'im, oyna sen. Kafana göre.
Tamam.
Evlerden de sıkan var ha, dikkat et.
Tamam. Aa niye? Bitti lan onlar.
Evlerden sıkan var kanka, dikkat et.
Arabayı bilerek uzak koydum.
Çok iyi. Adam çatısındaydı evin.
Tamam.
Tam altmış beş önündeki. Bir sis atsana Bayram.
Yok ki sisi adama attım. Bak şu kalkan <laughs> sis benim.
He tamam.
Ee, biz var ya bu adamları. Arkadan bak ya.
Aha. Arkadan yedim ya.
Ya.
Arkadan yedim kanka ben. Habire arkadan yiyorum amına koyayım.
Gel gel. Şöyle az daha bana yana.
Sis attım buraya, sis attım sis.
Ay it geliyor, gördün mü?
Ba Bagiciler öldü mü?
Atladı aşağıya. Öldü öldü. Bagici öldü.
Tamam sis at buraya. Bombalamasın da bizi kahpe. Oğlum çok fazla düştüm ben ya. Buradan çıkmamız lazım yalnız. Buggy alıp çıkalım.
Buggy'yi alıp çıkalım. Buggy şey.
Gel oynarız. Geldi zaten. Bombaladı burayı. Çık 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 çık.
Durayım mı burada? Şurada.
Durma durma. Biraz daha ilerle, biraz coverla bir. Ondan sonra.
Şura nasıl? Şura iyi mi?
Güzel. Ama alan değil ki. Alan değil ki.
O zaman alana gidelim.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Marked a location.
Ağacın arkası. Dur ben kayaya gireyim, ben onu vuracağım kanka. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Alan gelirse gelsin, amına koyarım. Çıkar lan kafanı. Karayımı koydum üstüne amına. Bütün yiyorsa çıkartırsın.
Arabaya binmemizi bekleyecek.
Bin. Devam et. İstedi zaten it. Devam et, devam et.
beş. Alırsın onu.
Helal.
<coughs>
Niyet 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 arkan.
Gel peki.
Aldım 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 aldım.
Çok iyi. Bir kişi kaldı. Yandayım.
Devam. Ben şöyle dolanayım. Sen beni supportla.
Tamam.
Ne diyorsun? Şimdi zaten sıkar bu bana.
Olur olur. Eğer buradaysa sıkar. Drop da oldu zaten.
Drop boş.
Nerede bu itin oldu?
Ay buralar çok ağaçlık var ya.
Allah M G üç var dropta da mermi yok. <laughs> Almam.
<laughs>
<laughs>
Ee, ne ses var ne seda, hiçbir şey yok.
Hadi oğlum çıkacaksan çık ya. Oynayacağım bir yabancı şimdi var ya. Karşı tarafta olmasın lan. Senin o olduğun o tarafta.
Şöyle bakınıyorum da. Sıkmıyor orada. Ben de göremiyorum. Dolanıyorum ama sınırlı, alanın sınırlarında dolanıyorum.
Göremiyorum.
Şu an çıksa da beni de vurur ha. Çok da hızlı değilim yani.
Evet. Neyse şu alan bir gelsin bakayım, dur geliyor. Hah burada işte.
Hadi. Nerede?
Susmuş pezevenk ya. Gördün. Gördün. Kaldı, kafanı kaldırma, rozası var.
Vallahi o it ne? Bu niye bana sıkmadı ya?
Sana sıktı işte.
Nihat burası çok kötü ya.
Bence de çok kötü kanka. Bence cover'lı oyna, hiç riske girme.
Şu arabayı alayım geri. Sola mı?
Kayanın arkasında muhtemelen ya. Yatıyor orospu çocuğu. Bence arabayı da alma. Ama sen bilirsin, arabayı patlatabilir çünkü.
Benim... Ay.
Bak oradaki kaya. Aynen burası. Dur burada. Duydun.
Var ya o beni aldı. Ya da o ben onuydu, o beni aldı.
Yukarıda avantajlıydı.
Evet.